Evet, merhaba arkadaşlar. <coughs> Bugünkü canlı dersimize başlayacağız. Tabii başlamamız için birilerinin gelmesi lazım. Birileri gelmediği zaman da canlı derste bir şey anlatamıyoruz. Bu dersimizle ilgili olarak ders videosunu sistem üzerine daha önceden attım ben. İsteyen arkadaşlarımız bu konulara o videoyu takip etmek suretiyle konuları görmüş olacaklar. Bugünkü konumuzda biz denetim konusunu işleyeceğiz bürolarda. Tabii bürolarda denetim dediğimiz zaman sadece denetimin bürolarla ilgili olmadığını, yaşadığımız tüm hayat içerisinde bir denetimin olduğunu biliyoruz. Bu amaçla baktığımızda denetim bir işletmenin ya da kurumun amaç ya da hedeflerine ulaşabilmek amacıyla yapmış <coughs> olduğu planlamanın, örgütlemenin, yöneltmenin doğru sonuçlar verip vermediğini tespit edilmesi olarak karşımıza gelmiş olacak. Evet Yunus, hoş geldin. Sadece sen varsın yine. Başka kimse yok.
Hoş bulduk hocam.
Bugün denetim konusunu işliyoruz. Bununla ilgili yine ders videosunu ben sistem üzerine attım. Oradan denetimi de detaylı bir şekilde izleyebilirsiniz.
Tamam hocam. Tamam hocam.
Ancak buradan da biraz sohbet edelim. Hem ne anlattık, ne yaptık, ne ettik onları size şöyle kısaca canlı ders olarak yapmamız gerekiyor biliyorsunuz. Konumuz da bugün denetim olduğu için biliyorsunuz yönetimler de bizim ders yapıp yapmadığımızı sistem üzerinden kontrol ediyorlar. Aynı sizin derslere gelip gittiğiniz gibi. Tabii biz de dönem sonlarında biliyorsunuz ara sınav ve genel sınav yapmak suretiyle sizin <coughs> dersleri ne kadar dinleyip dinlemediğinizi tespit etmeye çalışıyoruz. Dolayısıyla kurumlar ve işletmeler de bu yapmış oldukları faaliyetlerle ilgili olarak amaç ve hedeflerine ulaşıp ulaşmadıklarını kontrol etmek amacıyla da denetim yapmak zorundalar. Çünkü denetim yapmadığınız zaman buradan herhangi bir sonuç almanız mümkün olmuyor. Çünkü herkes bu sefer kendi kurallarına göre, kendi düşüncelerine göre ya da kendi doğru bildiklerine göre hareket edecekleri için de işletmelerde ve kurumlarda başarı elde etmek mümkün değil. Denetim aslında planlamada işletmenin ortaya konulmuş olan amaç ve hedeflerinin kimler tarafından, nerede, nasıl, ne şekilde, hangi tür <coughs> araç, gereç ve malzemeler kullanılmak suretiyle ve yöneltme, yani emir komuta zinciri, karar almak, işte motivasyonu sağlamak gibi, emir vermek gibi işlemlerin sonuçlarının ortaya konulması olarak karşımıza gelecektir. Tabii denetim bir işletme için önemlidir. İki, devlet için önemlidir. Üç, finansal açıdan baktığınız zaman bankalar için, yani finans kuruluşları için önemlidir. Yine siz işletme olarak çalıştığınıza göre diğer kurum ya da kuruluşlar ya da işletmeler tarafından da sizin bu işlemlerinizin doğru ve sağlıklı olarak yürütülüp yürütülmediğinin bir şekilde denetlenmesi gerekiyor. Tabii bu denetimi yapabilmek için de ortaya bir takım kriterlerin konulması lazım. Yani siz tutup da kafanıza göre herhangi bir şekilde ben şunu denetleyeceğim deme şansınız yok. Ama işte denetimde neler vardır? İşte mesela trafikte bir denetleme yapılıyorsa kırmızı ışıkta geçip geçmediğiniz bir kriter olarak konmuştur. İşte araçta emniyet kemeri kullanıp kullanmadığınız ortaya konulmuştur. İşte günümüze baktığımız zaman denetimlere bakıyoruz. Zabıtalar, valiler, kaymakamlar, belediye başkanları sokaklara çıkıyor. İnsanların maske takıp takmadığını kontrol ediyor ve bunlara cezalar yazılıyor. Dolayısıyla bir işlemin yapılabilmesi için önce bir standardın ortaya konulması lazım. Yani neyi denetleyeceksiniz, ne yapacaksınız? Bunun sonucuna bakacaksınız. İşte denetimlerde mesela 1 Aralık tarihinde biliyorsunuz ticari araçların tamamı kart tipi lastik, yani kışlık lastik takmak zorunda Nisan ayına kadar. Ya ne yapıyorsunuz? Siz kart tipi lastik taktığınız zaman bunların diş uygunluğu ya da tarihlerinin uygun olup olmadığının da yine bu kişilerce, yani trafik, emniyet ya da diğer yetkililer tarafından denetlenmesi gerekiyor. Dolayısıyla bu denetleme belirli standartların ortaya konulması ve bu standartlara göre bir takibin yapılması gerekiyor. İkinci olarak fiili durumun saptanmasından bahsediyoruz. Yani tamam, siz standartları koydunuz, her şey hazır da insanlar buna uyuyor mu? Ya da yapmış olduğumuz bu faaliyetler bu standartlara uyum sağlayıp sağlıyor mu? Bunun ortaya konulması lazım. Yani mevcuttaki sistemin kontrol edilmesi lazım. Sonra da bu standartlar ile mevcut durumun karşılaştırılması lazım. <coughs> Eğer ikisinin arasında bir fark var ise bu farklara göre de yeni tedbirler alınmak suretiyle denetimin daha sağlıklı ve sıhhatli yapılmasına gayret edilmesi gerekir diyoruz. Tabii denetim araçları çeşitli şekillerde yapılabilir. En iyi denetim aracı biliyorsunuz ki gözlemdir. Ama bu gözlemde insanlar çok zaman kaybedeceklerdir. Niye? Çünkü birebir herkesin başına bir adam koyup da bunların sürekli yapmış oldukları işleri takip etmek mümkün değil. Bunun yerine artık günümüzde elektronik ortamda da insanlar rahatlıkla takip edilebiliyor. Her yere güvenlik kamerası koyduk, okullara koyduk, sokaklara koyduk, binalarımızın içerisine koymuş olduk. İşte çalışmış olduğumuz iş yerlerinin içerisine koyduk. Yani nereye adım atarsanız artık adım attığınız her yerde kameralar sizi takip ediyor. Siz de bu kameralar vasıtasıyla kontrol altına alınmış oluyorsunuz. Dolayısıyla bu da bir gözlem. Çünkü istediğiniz zaman o kamera kayıtlarını açıp kim geldi, kim gitti, ne yaptı, ne etti, bunların hepsini görmek mümkün. Özellikle şehir merkezlerinde Giriş ve çıkışlarında, şehrin bu kavşaklarında mutlaka mobese kameraların olduğunu, yüzlerce mobese kamerasının olduğunu biliyoruz. Tabii bu kameralarla bütün insanlar takip ediliyor. Tabii bu arada takip edilme, işte kurulma sistemleri birbirlerinden farklı. Bazen ceza yazmak için kullanılıyor. Bazen kaybolmuş olan araçları bulmak için kullanılıyor. Bazen bir takım olayları daha aydınlatmak için kullanılabiliyor. Dolayısıyla bu bir gözlem aracı olarak artık kameralarda günümüzde gelmiş oldu. Bu tabii biraz da geriye dönük olarak olayları incelememize de fırsat veriyor. Yani yoksa 24 saat insanları takip etmeniz mümkün değil. Ama kamera kayıtları olduğu sürece de geçmişe dönük kayıtları da ne yapabiliyoruz? İnceleyebilme imkanına sahip oluyoruz. Bir diğeri finansal denetimden bahsediyoruz. Finansal denetim biliyorsunuz <clears throat> birçok işletmenin mali yapısıyla ilgili olarak ortaya konulmuş olan raporlardır. Bu raporların incelenmesi lazım. Usulüne uygun olarak düzenlenip düzenlenmediğinin tespit edilmesi lazım. Bu devlet için önemli, vergi alacaktır. Finans kuruluşları için önemli, kredi verecektir. İşletme sahipleri için önemli, ne kadar kar ya da zarar ettiğini ortaya koyacaktır. Sizinle ticari iş yapan işletmeler için önemli, sizin durumunuza göre mal satıp ya da almaya karar vermiş olacaklardır. Dolayısıyla bu finansal ölçüleri biz zaten muhasebe derslerinde size bu denetimlerin nasıl olacağını anlatmış olacağız. Bir diğeri iç kontrol yöntemlerinden bahsedilir. Birçok kurum ya da işletmeler artık kendi iç kontrol yöntemlerini ve sistemlerini kurmak suretiyle denetimlere hazır hale gelebilmekteler. Böylelikle de daha az hata yapılmaktadır. Bunların dışında 4 tane iş gören denetim tekniklerinden bahsedeceğiz. Bunlardan bir tanesi personelin değerlendirilmesi olarak karşımıza gelecek. Bir diğeri personelin sınıflandırılması ve iş planlarının hazırlanması. Bir diğeri idari el kitapları, bir de ast üst toplantıları. Bunları detaylı ve ayrıntılı bir şekilde ben zaten size videolarda anlattım ama şöyle kısaca bahsedelim. Biliyorsunuz bir örgütte ya da işletmede eğer denetim yapacaksanız insanları denetleyeceksiniz. Yapılan işleri denetlerken de yine insanlar denetlenmiş olacak. Çünkü orada yapılan bütün işlemleri, işleri ya da üretimi sağlayacak kişiler insanlardır. Dolayısıyla insanların iyi bir şekilde ne yapılması gerekiyor? Değerlendirilmesi gerekir. Tabii bir insanı bir göreve getirirken ya da herhangi bir sorumluluk verirken o insanın yetenekleri, bilgisi, becerisi, tecrübesi, işi yapıp yapamayacağının ortaya konulması lazım. Bunların da ne yapılıyor? Sistemli ve düzenli bir şekilde, ayrıntılı bir şekilde bu insanlar hakkında bilgi tutulması gerekiyor. Tabii bu işlemi yaparken de adil olmak lazım, eğitici olması lazım. Yani insanlara <coughs> güvenilir olduğunu hissettirmesi lazım. Bu değerleme sistemlerinin kapsamlı olması lazım. Yani İşte motive edici olması gerekir. Bir de bu işlemleri bütün personelin kullanabileceği şekilde düzenlemek ve organize etmek gerekir. Tabii personeli değerlendirdiğiniz zaman da farklı şekillerde değerlendirme yöntemleri kullanabilirsiniz. İşte en başarılı, en başarısız. Biz size not veriyoruz 0 ile 100 arasında. En yüksek not alan en başarılı, en düşüğü ise en başarısız olarak geliyor. Personelinizi bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Bu bir sıralama yöntemidir. Bir derecelendirme yöntemi vardır. İşte insanlara çok iyi, iyi, orta, zayıf, vasat ya da işe yaramaz gibi çeşitli sıfatlar vermek suretiyle yapabilirsiniz. İşte kritik olaylar karşısında insanların ortaya koymuş oldukları davranışları göz önüne almak suretiyle değerlendirme yapabilirsiniz. Ya da bazen işte olumlu, olumsuz ikişer tane soru sorup bir tane de seçici, tarafsız bir soru sormak suretiyle insanların bu tercihlerin içerisinden birini seçmesini isteyebilirsiniz. Ya da ayrıntılı bir değerlendirme formu düzenleyebilirsiniz. Burada eğitiminden tutun aile yapısına kadar, davranışlarına kadar, dışarıdaki özel hayatına kadar olan bütün konuları takip edebilme imkanına sahip olursunuz. Bunun dışında personelin sınıflandırılması ve iş planlarının hazırlanmasını zaten planlama konusunda anlatmıştık. Bir örgütte ya da işletmelerde planlamayı yaparken işletmenin ya da kurumun amaç ya da hedeflerine ulaşmak için ne yapılması gerekir? Bu konuda çalışma yapılması gerekir. İkinci olarak bu <coughs> hedef ve amaçlara ulaşabilmek için elimizde kullanacağımız nitelik ve nicelik yönden personel, araç, gereç ve malzemeleri de bizim temin etmemiz gerekir. Sonra ise bu işlemleri, bu amaç ve hedeflere ulaşabilecek bu işlemleri kimlerin yapacağını, sorumluluklarının ve yetkilerin kimlerde olacağının ortaya konulması gerekir. Bir diğer konu idari el kitapları dediğimiz konu var. Biliyorsunuz kamu kurum ve kuruluşlarında arkadaşlar kanun, tüzük, yönetme ve genelgeler vardır. Bu kanun, tüzük, yönetmelik ve genelgelere bağlı olarak kurumlar faaliyetlerine devam ederler. Burada insanların ne yapacakları, ne edecekleri, görevleri, sorumlulukları, yetkileri, izinleri, çalışma zamanları, ne zaman emekliye ayrılacaklar, hangi durumlarda ceza alacaklar, disiplin soruşturması yapılacak, her türlü konu burada açıklanmıştır. İşte maaşından, ücretinden tutun, bütün sosyal haklarına kadar bütün çalışmalar bu kanunlarda belirlidir. İşte 657 sayılı Devlet Memurları Kanunu, işte bizim bağlı olduğumuz 2547 sayılı Yükseköğretim Kurumu Kanunu gibi kanunlar vardır. Bir de bunların dışında bir takım genelgeler çıkarılmak suretiyle bu işletmelerin ya da kurumların faaliyetleri devam etmektedir. İşte son günlerde biliyorsunuz Cumhurbaşkanlığı ve Bakanlar Kurulu tarafından alınan kararlar valiliklere İçişleri Bakanlığı vasıtasıyla gönderiliyor genelgeler şeklinde ve bütün valilikler, kaymakamlıklar bu kurallara uymak zorunda kalıyorlar. İşte işletmelerle ilgili olarak da bunlar var. Birçok işletme özel sektör dahi olsa Devletin koymuş olduğu kanun, tüzük ve genelgelerin dışında hareket edemezler. Çünkü devleti yöneten insanların almış oldukları kararlara bu işletmelerde uymak zorundadır. İşte birçok konuda çalıştırdıkları işçilerin sigorta primlerinin yatırılması, izinler, çalışma süreleri gibi ya da işte belirli dönemlerde beyanlarını vererek vergilerini ödemeleri gibi konularda ne yapılacaktır? Oradaki sorumluluklar belirlenmiş olacaktır. Tabii İdari el kitapları sadece bunlarla ilgili değildir. Birçok işletmede oradaki giyim kuşamdan tutun, oradaki yapılacak olan hizmetin nasıl olacağı, hangi usul ve yöntemlerle yapılması gerektiğini, her kademede ya da görevde görev alabilecek insanların nitelikleri, özellikleri, yapması gereken işleri ve bu iş tanımlarının da yine bu idari el kitapları içerisinde bulunması gerekiyor. Tabii bu idari el kitapları dediğim gibi devletin koymuş olduğu kanun, tüzük ve yönetmeliklerin aykırı olmamak şartıyla düzenlenmeleri gerekiyor. Dolayısıyla birçok işletme, kurumsal olarak çalışan işletmelerde bu kuralların yazılı halde insanlara bildirildiğini biliyoruz. Çünkü burada işe başlamanızdan tutun, kullanacağınız izinler ya da tatillerinize kadar her türlü haklarınız bu kitapların içerisinde yazılmış olacak. <coughs> Bir diğer konu da toplantılar konusundan bahsedilmektedir arkadaşlar. Biliyorsunuz toplantı dediğimiz zaman birçok kurumun ya da işletmenin faaliyetlerini devam ettirebilmesi için çalışanlar arasında yapılmış olan istişarelerden bahsediyoruz. Bu kurumlara ve işletmelerin niteliklerine göre farklılıklar gösterecektir. Yani bazı işletmeler ya da kurumlarda siz günlük toplantı yapabilirsiniz, bazen haftalık yapabilirsiniz, bazen işte 15 günde bir, ayda bir ya da 3 ayda bir, 6 ayda bir, yılda bir yapılan toplantılar vardır. Çünkü bir şirketin genel kurulunu her hafta toplayamazsınız, her ay toplayamazsınız. Yani genel kurul ya olağanüstü hallerde toplanacaktır ya da yılda bir sefer toplanmak suretiyle karar verecektir. İşte bunu spor kulüplerinde görebilirsiniz, derneklerde görebilirsiniz. Şirketlerde ve işletmelerde de bu şekilde olağanüstü durumlar haricinde yılda bir sefer yapılır. Ama yönetim kurulu dediğiniz zaman bunu işte aylık yapabilirsiniz, haftalık yapabilirsiniz. İşte bakanlar kurulunu görüyorsunuz. 15 günde bir yapılıyor, ayda bir yapıyor ya da olağanüstü faaliyetler ortaya çıkması halinde olağanüstü durumlarda da yine ne yapıyoruz biz? Bu şekilde toplantıları yerine getirebilmekteyiz. Dolayısıyla insanlar bir kurumda çok fazla toplantı yapmak o kurumun başarılı ya da iyi işler yaptığı anlamına gelmediği gibi hiç toplantı yapmamak da o kurumun başarısız olduğu anlamına da gelmemektedir. Dolayısıyla kurumun ihtiyaçları ölçüsünde belirlenen şekilde insanları sıkmadan, toplantılardan bıktırmadan, uzaklaştırmadan İhtiyaç halinde bu işlemlerin yapılması o işletmelere fayda sağlayacaktır. İşte çalıştığınız kurumun özelliği de buna imkan vermesi gerekiyor. Tabii şimdi sürekli toplantının yapılması demek yönetim işlemlerinin de aksaması anlamına gelecektir. Hiç yapılmaması da bu sefer denetimin eksikliği anlamına gelecektir. Dolayısıyla işletmelerin görevlerine bağlı olmak şartıyla biz toplantılarımızı farklı şekillerde düzenleyebilmemiz gerekir. İşte bir tıp alanına baktığınız zaman hastanede hem sabah hem akşam toplantı yapılarak hastalar hakkında karar verilirken birçok dışarıdaki işletmelere baktığınız zaman haftada bir ya da ayda bir toplantı yapılmak suretiyle işlemlerin yapıldığını da görebilmekteyiz. Dolayısıyla her işletmenin ya da kurumun faaliyeti birbirinden farklıdır. O faaliyetler içerisinde bunların yapılmasına dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, bu konuyla ilgili bana sormak istediğiniz ya da kafanıza takılan şeyler varsa sorularınıza cevap vereyim. Yoksa dersi burada kapatacağım. Zaten video olarak verdim, sistem üzerine atmıştık biliyorsunuz. O sistem üzerinden bu dersi daha detaylı ve ayrıntılı bir şekilde izleyebilirsiniz. Evet, sorusu olan var mı arkadaşlar?
İyi akşamlar hocam.
İyi akşamlar Yunus.
Hocam bir şey